İlkokulda e, yazı yazmaya başladığımız zamanlar aslında e, daha çok ilkokul dördüncü sınıfta fark ettim.
Hı.
Hani böyle ilk böyle sınavlara girdiğimde daha çok yazı yazmaya başladığımda. Onun böyle terlemesi, onun terlediğini hissetmek, hani böyle bir yerlere dokunamamak, o çok kötü. Yani, yani onun hani böyle sildiğimde de kurulamaması çok kötü. Sürekli mesela hani bir şeye dokunduğumda hani e, una dokunduğumda <laughs> sanki böyle, böyle tabak tabak oluyordu elimde. Sosyal çevremde yani bazı zorbalıklar oldu.
Evet.
E, aynı şekilde hani her dönemde lise, ortaokul fark etmiyor. Ve aynı şekilde derslerimde de zorlandığımı fark ettim. Ondan dolayı da böyle bir şeye karar verdim.
Yani
Yani böyle elim sürekli akıyordu. Kalemi tutmakta zorlanıyordum. Çünkü e, sayfalar da ıslanıyordu. E, sınav kağıtlarında da aynı şekilde mürekkepler hani böyle renkli bir şey olduğu zaman akıyordu. E, ne bileyim peçeteyle silsen geçmiyor mu? Veya hani birazdan kurur, yani geçmiyor mu? İnsanlar çünkü hani çok önyargılı yaklaşıyorlar. Veya bazıları aa çok iğrenç, hani kötü davranan yani çok nadir oluyordu. Hani böyle çok garip garip bakışlar çok oluyordu. Ama yani
Kötü davranan da oldu ama.
yani zorbalık yapan da oluyor tabii.
evet. Bunu.
İnternetten araştırdım. Zaten araştırıyorduk hani önceden de e, yani bunun bazı tedavi yöntemleri olduğunu biliyordum. Ama zaten hani yaşımın çok küçük olduğunu da biliyordum aynı şekilde hani bunun için. Sonra işte en son e, araştırdım araştırdım. Sonra böyle bir ameliyatın varlığını öğrendim. Sonra zaten sizi buldum. E, şey ameliyat için geldik. E, ilk odaya çıktık, kan aldılar vesaire. Sonra ameliyat saatine kadar bekledim. Çok ilgilendiler. En iyi olan elimin çok kuru olması. Hani çok güzel bir histi o yani. Ve bundan sonra böyle devam edeceğini düşünmek bile çok güzel bir şey. Ee, onun dışında kötü bir yanı yani sadece ağrısıdır.
Evet.
<laughs> Onun dışında bir de yani hasta olmayı sevmediğim için hani hasta yatağında yatmayı falan hiç sevmediğim için tek kötü yanı oydu. Onun dışında benim için kötü bir yanı olmadı. Zaten o da ağrı kesiciyle dindi yani ağrı kesiciyle dinmeyecek bir ağrı değildi. Yani öyle çok çılgınca bir şey yoktu. Sosyal hayatlarını, ders hayatlarını yani de, okulda hayatlarını etkiliyorsa veya farklı durumda onları etkiliyorsa bence olmalılar yani. Konuştuğumuzun dışında bir şey olmadı zaten, konuştuğumuz şeyler oldu.